Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Ben Turuncu De... Turuncu Deha ne lan? Turuncu... Turuncu kavun da değil. Oğlum biz böyle giriş yapmıyoruz. Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Ben Deha. Arkadaşlar bugün dokuzuncu lige adım adım az kaldı diyelim. üç maçımız kalmış gibi görünüyor. Destemiz ne destesi diye soracak olursanız bildiğiniz üzere bu desteyle oynuyoruz. Kavun destesiyle oynuyoruz. Bu deste başyapıt biliyorsunuz. Bana özel gerçekten bu destenin üzerine tezler, makaleler, analizler, eseyler, artık ne bulduysa bulduğum kalemle yazacağım her şeyi yazabileceğim bir deste. Gerçekten deste mükemmel. Bayıldığım bir deste. Şöyle üst üste zafer aldık. Bu kadar çok zafer aldıktan sonra benim maça giriyor olmam demek karşıya eşleşme olarak benim en zor olacağım desteler demek oluyor. Yani videoya girdik diye de şimdi oyun inşallah kötü bir şeyler yapmaz diyelim. Oyunumuza girelim. Bol şans dileyerek başlıyoruz kardeşimize. Bol şans. Evet. Bombacı Kulesi'nin en sevdiği kart yarasalardır, çetedir, iskelet ordusudur. Çarpmaya attı, çete atacağız. Oku da varsa okun da atsın. Yani bizi cezalandırıyor yani paralel evren. Ne diyelim, yedi yüz yetmiş yedi diyelim. Aldım verdim ben seni yendim diyelim. Şöyle bir de prens atalım da. Baştan başladığımız yediğimiz hasara bak ya. Neyse üç binmiş karşının hasarı da. Of. Bu ne abi ya. Tabi o kadar üst üste zafer verdikten sonra bizi cezalandırması gerekiyor da. Rakibin attığı atıcı da. Benim Dart Goblin'i ne güzel sevindirdi öyle ya. Hızını alamadı. Şimdi bir koçbaşı atalım. Yani ben, ben ne atsam antisini atıyor. İşte demek istediğim bu. Üst üste zafer alırsanız arkadaşlar böyle Allah belanızı verir diyeceğim. <laughs> Şimdi ayıp olacak, öyle şeyler söylemeyelim. Şöyle bir çete atalım. Buna da öfke falan atmazsın umuyorum, değil mi? Heh, tamam. Şöyle bir Dart Goblin. Şuradan da hemen bir prens atalım. Şöyle bir agresiflik yapsak diyeceğim ama. Bir kere vur Allah için ya. Teşekkür etti rakip bize şu an. Ne yapacağız? Yani Pekka ile de balon oynayan deste benim karşıma gelmez. Tabi o kadar üst üste zafer aldık ki. Bol şans mı? Balonun hala canı full bu arada ya. Şöyle bir çete atalım. Yani çevirebileceğimi düşünüyorum bu maçı ama yani bütün hevesim kırıldı yani. Videoya girerkenki enerjimin hepsini tüketti şu yaşlı mendebur suratlı cadı. Tabi o kadar üst üste kazanırsanız bir de böyle bir rakip gelmesi çok doğal bu arada. Atıcı atacak, Pekka atacak. Yani bir dakika kalmış. Oynayalım bakalım. Tabi üst üste kazandığım için doğal yani böyle rakipler gelmesi. Yani yapacak bir şey yok şu an.
Şöyle bir mega şövalye atalım. Bakar mısın mega şövalyeyi attığım an rakibin attığı kartı görüyor musunuz ya? Ya ben nerelere gideyim? Ben kafamı nerelere vurayım ya? Bakar mısın ya? Ya bakar mısın ya? Seni seviyorum Clash Royale. Ich liebe dich. Allah'ına kurban senin ya. Allah'ına kurban. Seni yaradana şükürler olsun ya. Senin o gadanı alırım ben ya. Gadanı aldığım oyun ya. Isırırım lan seni. Kerata. Ya çok mutluyum. Bugün mutluluğumu hiç kimse bozamaz kardeşim. Benim bu mutluluğumu hiç kimse bozamaz. Mükemmelsin ya. Seni seviyorum. Evet, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Yani girişimi nasıl yaptığımı gördünüz değil mi? Kardeşim, bol şans diliyorum sana. Şimdi şöyle bir koçbaşı atalım. Şöyle bir Dart Goblin, İksir Golemi gelirse var ya, destemin en sevdiği kart. Yani üst üste Pekka atıyor olması o oyunun zaten. Şimdi diyeceksiniz ki sürekli Pekka geliyor. Bu gayet normal. Çünkü meta şu an e, ağırlıklı olarak işte ne diyelim e, Pekka oynanıyor, oynanıyor. Çünkü evrimi geldi filan diyeceksiniz. Çok doğal diyebilirsiniz böyle, hakkınız bu arada diyebilirsiniz yani. Ama yani geçen sezon da biliyoruz yani. İzleyenler, beni devamlı takip edenler biliyor yani. Bu arada buraya kadar izliyorsanız zaten takip etmediyseniz çok büyük ayıp. Hemen şaşırırım yani. Beni takip edin kardeşim. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın oradan. Şimdi yani bu niye böyle oldu? Ben ne ara Mega Şövalye'yi kaleye, kuleye kilitledim? Hiçbir fikrim yok. Size dert anlatıyordum burada. Şöyle bir yarasalar atalım. Evrimsiz pek bir şeye yaramıyorlar ama olsun. Şuradan bir prensle koçbaşı atalım, bir P K atsın, şöyle bir gece cadısı atsın. Canımız yerimize gelsin ya. Oh mis. Şimdi arkasından bir gece cadı atarsın değil mi? Gece cadısı mis gibi olur valla. Of, iksir golemi de oynuyor ya. Bütün eşleşmeleri ya. <laughs> Abi ya. Müthişsin ya. Öl artık ama, öl öl ölmüyor. Oha abi. Ben oynarken hiç böyle işler yapmıyor bu P K. Eyvah ki ne eyvah ya. Ne yapacağız şimdi ya? P K'yı çevirmiş midir acaba? Of, çok iyi oldu. Çok iyi oldu bence ya. Oha, dört iksiri çevirdi bile. Şu an başka iksiri yok ama. Abi nasıl alacağız biz buna ya?
Oha abi ya. Evrimli yarasama attığına bak ya. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Bu maçı da alamayacağız zaten. Salıyorum bunu da. Enerjim böyle tavanken hemen oynayabileceğimiz bir maça geçelim. Yani seni seviyorum Clash Royale. Kardeşim, selamun aleyküm. Ben geldim. Bol şans diliyorum sana. Benim kazanamayacağım maç olabilir ama kazanacağım maçlar daha fazla. Buna inancım tam. O yüzden şuradan bir sağdan şöyle bir koçbaşıyla başlıyorum maça. Şövalye ve atıcı mükemmel. Mükemmel. Şuradan bir prens atalım. Yarasalarımız var. Ya aslında benim oynamamam gerekiyordu. Üst üste böyle altı yedi maç aldıktan sonra oynamamak lazım bu oyunu da. İşte ne yapacaksın? İçimizdeki küçük çocuk durmuyor. Uf, dondurucusu da var. Cenaze oynuyor galiba. Bir kere vurdu bu arada. İki kere vurdu lan. Çete attık. Ya ben şuna şöyle bir... Bu çok kaşındı ya. Dondurma attı, kasırga attı. Bu ne oğlum ya? Atıcı dönmemiştir daha. Güzel. Güzel elbiseleri. <laughs> Ya dün buna bir isim taktım ben. <laughs> Bir önceki videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin bu arada. Ben prens var zannediyordum ama neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şarkı söyleyeceğiz diye olanlara bak ya. Çok güzel. At bakalım yarasaları. Ne atabilir ki? Başka şövalye atacak. Evet, şövalye atacak. Ee, küçük zırhlı iskeletleri yok. Dondurma attı. dört, beş, altı, yedi iksir harcadı ha. Tamam. Şimdi Dart Goblin atalım mı? Atmayalım ya. Aynen şöyle yapalım. Güzel. Şimdi şöyle bir Dart Goblin atabiliriz. Çarpma kullanacağım. Güzel. Kasırga Dart Goblin'i öldürmüyor. Artık o da öldürmesin bir zahmet. Tomruğa bile ölüyor. Kardeşim iyi oyundu diyeceğim ama bir tane shorts'um var. Ee, aşırı derecede beni linçlediler o shorts'ta. Kaybettiğim bu maçı asla unutmam diye bir shorts'um var. Kanalımdan girip izlerseniz görebilirsiniz. Çok linçlendim orada. Yani bol şans dedikten sonra kaybettiğim bir maç. Ama yani bir ara onunla ilgili bir video yaparım bu arada. Gerçekten hevesimin kırıldığı bir, bir maçtı o. Orada bol şans dedikten sonra kaybetmiştim maçı. O yüzden şu an bol şans demeye elim gitmiyor. Şöyle yapalım hemen. Dart Goblin. Eyvah eyvah. Kaybettik burayı. Şuradan bir hemen yarasalar atalım. Ya nasıl alacağız biz şimdi buna ya? Şöyle bir Dart Goblin.
Şimdi şöyle bir çete atalım. Dondurma falan atabilir bu arada. Hadi artık mega. Öl ejder artık ya. Ejder ölmüyor abi, tövbeli. Şimdi dondurması da var. Dondurmayı attırmayalım. Şimdi biraz sakin oynarsak alabileceğiz ya. Şimdi şöyle bir mega şövalye atalım. Öl artık atıcı. Şöyle bir koçbaşı sallayalım şuradan. Tamam mı? Şöyle bir goblin çetesi at. Şöyle bir dart goblin. Yok abi ya. Yok abi ya. Ya üst üste gelen desteğe bak abi. Ben nasıl yani? Ben yorum yapmak istemiyorum ya. Ya bütün hevesim kırıldı. Ya şuna bak Allah aşkına ya. Şuna bak Allah aşkına ya. Bol şans dilerim kardeşimize. Şöyle bir prens atalım. İskelet devi oynuyor. Yarasa atalım. Aynen kanki ya. Aynen aynen. Allah ne verdiyse at, tamam mı? Tamam mı? Bak üç maçtır kaybediyorum zaten. üç maçtır kaybediyorum zaten. Bütün enerjimi yedin, bitirdin oyun. Evet arkadaşlar, bir yaklaşık beş altı saat geçti üstünden o ilk on dakikadan sonra. Bu arada yedi yüz aboneye ulaşmışız, çok sevindim. Ee, kahve içmeye gittik. Kahve içerken üst üste galibiyet geldi. Dedim eve geçince hemen bir video çekeyim, hemen dokuzuncu lige geçerken videoyu alırım dedim. Umarım sabahki gibi aynı şeyleri yaşamayız diyelim. Yani içime oturdu yani. Bu rakip sanırım golem oynayacak. Golem'e karşı biraz agresif olmam gerekiyor. Bol şans dileyerek başlayalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle bir çete atarak başlayalım. İyi oyundu mu? Başlamadık ki kardeşim. Evet. Şimdi şuradan bir koçbaşı salalım. Büyücüyü destekletmeyelim. Bir çarpmamızı hazır edelim. Of, gerçekten golem destesi. Büyücüye dokunsak mı, dokunmasak mı bilemedim. Şöyle bir yarasalar atalım. Of, hem de kafesli golem. Yani rüyalarıma girecek gibi.
Yansıyacak mı? Yansımasın. Tamam. Sol tarafa güzel hasar vuracağız eğer karşılık vermezse Dart Goblin'ime. Dart Goblin'ime karşılık vermedi. Vermemesinin sebebini ben biliyorum. Siz de tahmin ettiniz. Golem atabilir. Şuradan bir koçbaşı. Lütfen golem atma ve bana karşılık ver. Of, bunun önüne golem atmazsın değil mi? Şöyle bir çarpma atarsak var ya, gecelerin cadısı knockout olur. Ama yine golem atmasına engel değil, biliyorsunuz değil mi bu? Şu an direkt golem atacak. Lütfen golem atma. Lütfen golem atma. Hayır. Bunun önüne de golem atabilir. Şuradan şunu atsak biz vurabilir mi? Yok ya. Çok kötü oldu. Bunu yapmamalıydım. Neyse, en azından hançer düşesim alacak. Her türlü karşılık verecektik zaten. Şöyle bir goblin çetesi atalım. Golem atma lütfen. Bütün oyun boyunca hayır ya, hayır ya, hayır. Ee, şimdi golemi bence savunmak mantıklı. Çünkü elimizde avantaj var. Nasıl savunacağıma dair hiçbir fikrim yok. Gece cadısı atacak arkasına. Daha önce karşılaşmalarda kazanabiliyorduk. Şöyle yapalım hemen bir. Hemen şöyle bir büyücüyü almam gerekiyor şu an. Tamam, en güzeli prens atmak. Oklar çünkü golem ikiye parçalandığı zaman yarasaları mahveder. Oklar mı dedim? Neyse, anladınız siz. Şöyle bir Dart Goblin. Şöyle bir çete atalım. Şuradan bir koçbaşı gönderelim. Ya şu kart, çok ciddi söylüyorum. Gerçekten çok zorlayıcı bir kart ya. Kartları hareket ettirmiyor ya. Hiç vurdurmamamız lazım. Golem atmazsa çok iyi olurdu. Neyse, en azından burada eritebiliriz biraz golemi. Çok güzel. Şöyle bir mega şövalye atalım. Bence şu an tam zamanı. Şöyle bir de çarpma diyecektim. Eyvah, kafesi unuttum lan. Kafesi vardı bunun. Eyvah ki ne eyvah. Şöyle hemen bir oklar. Aman diyeyim kardeşim, aman diyeyim kardeşim. Ben unuttum ya kafesi. Ben kafesi unuttum. Şöyle savunacak gibi yapalım. Mega şövalye atalım. Rakip çok felaket gelecek ama. Bakalım neler yapabileceğiz. Kafesi çevirdi bu arada. Onu tahmin edebiliyoruz. Şöyle bir çarpma atalım şuraya. Şöyle bir ok.
Şöyle bir Dart Goblin atalım buradan. Şu, şuraya bir prens atalım. Dart Goblin'den o kadar çok sinir oluyor ki şu an rakip. Bunu hissedebiliyorum. Şuradan bir koçbaşı. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Ne yapabilirim ki? Bunun sonu yok yani. Oklarla falan da alamam ben bunu. Oka döndüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Küçük iksirlerle at bunları. Oka döndüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Şöyle hemen bir oklar. Çarpma. Bir daha zehir. Hemen bir daha oklar. Çabuk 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 olalım aşkım. Oh. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım sen bütün kötülükleri def et ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Evet, son maçımıza geldik. Bol şans dileyin. Bol şans dileyin. Bol şans dileyin. Totem yaptım. Rakibe bol şans dilemiyorum. Sonra da bol şans dilemedin diye kaybettin demeyin de. Ee, cenazesi varsa küçük bina cenazesi diyecektim. Çok güzel oldu lan. Tabi tazıda hiç böyle ilk kule aldığınızda böyle sevin, sevinmeyin. Hemen dokuzuncu lige geçtik diyemeyelim, demeyelim. Çünkü biliyorsunuz ki çok lanet bir destedir bu. Of. Şöyle bir çete atalım buradan. Çeteye bir oklar falan bir şeyler gönder. Valla şuradan bir koçbaşı. Dart Goblin dayan. Tamam. Küçük zırhlı iskelet çetesi var. Evet. Bir agresif prens göndersek nasıl olur ha? Valkür. Çok güzel attı Valkür ya. Valkür'le güzel savundu bu arada. E şimdi tazı atacak. Tazıyı nasıl savunacağız? Balonu nasıl savunacağız? Bence evet, düşündüğümü yapacağız. Tazıyı atarla atmaz mega şövalye. Arkasından çete. Tam şimdi. Arkasından bir Dart Goblin çeviririz tekrardan onu. Yani o ejderi lütfen al- almış ol Dart Goblin gelinceye kadar. Güzel. Şimdi şöyle bir Goblin çetesi atalım. Balona da hazır etmem lazım çünkü. Şuradan bir koçbaşı gönderelim. Evet.
Çok güzel. Şöyle bir oklar atalım artık. Çok güzel savunduk. Evet, güzel gidiyoruz. Şimdi evet, bunun arkasında balon gelecek bu arada. Unutmayalım. Şimdi iki tane hava savunmamız var. Bunları çok iyi kullanmamız lazım. Şöyle bir mega şövalye atalım. Ejder atacak. Şöyle bir dart goblin atalım buradan. Ejder'e bir çarpma atalım. Güzel. Her an her şey olabilir bu arada. Sevinmeyelim. Sevinmeyelim. Hayatımda gördüğüm en kötü tazı oynayıcısı bu arada. Şuradan bir koçbaşı atalım da. Şöyle bir hemen. Şöyle bir goblin çetesi. Şöyle bir dart goblin. Şöyle hemen bir. Hemen şuradan da bir çete atalım. Her şey değişecek dediğim bu işte. Neyine bravo lan? Trek. Saniye akmadı ya. Suçlusu saniye. Çok boktan maçlara kaybediyoruz abi ya. Şöyle bir yarasalar. Bak agresif oynadım şu an, fark ettiniz mi? Nasıl agresif oynadım? Sinirleniyor insan. Olur olmaz sinirleniyor ya. Ya pekka destesi oynuyor zaten. Atmayalım koçbaşını. E ne yapacağız şimdi? Pekka da atmıyorsun. Şöyle bir oklar. Şöyle bir koçbaşı gönderelim biz de. Pekka destesi değil galiba. Olabilir mi? Mio Mega Şövalyeymiş. İyi iyi, bizdensin sen de. Sen de community'nin, topluluğun söylemesine göre sen de Barzo'sun kardeşim. <laughs> Welcome to Barzo Union. Arkadan da yarasa hiç şaşmaz. <laughs> Alo. Haydut maydut. Bu işin şakası yok ha. Ne iyi oyundu, daha dakika bir gol bir ya. Şimdi şuradan bir mega şövalye atalım. Neyle savunacak çok merak ediyorum çünkü. Şöyle hemen bir oklar.
Bunun ejderi olabilir lan. Şuradan bir koçbaşı <laughs> salalım. Ben korktum, bunun ejderi olabilir. Canını çok çabuk indiriyor. Eyvah eyvah. Oklarımız da yok. Şöyle yapalım. Çete paylaştıralım. Şöyle de hemen bir... Hemen şöyle bir çarpma. Tamam. Kötü oynadık ama sol taraftan güzel hasar vurduk. O yüzden sakin kalacağım. Şöyle hemen oklarımızı atalım. Güzel. Çok agresif geliyor ya. İksirimiz var bu arada bizim kardeşim. Bizim iksirimizin bittiğini falan düşündü ama sana bu düşünceyi sevk eden ne oldu hiçbir fikrim yok. Şuradan bir koçbaşı. Şuradan bir yarasalar. Sağ taraf ne olacak şimdi? Ş- şöyle bir çete, şöyle bir çarpma. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu mega şövalye yapışmasa iyiydi. Şimdi bir de küçük prens çıktı başımıza. Şöyle bir yarasalar atalım evrimli. Oha! Oha oğlum, prense neler oldu öyle? Nasıl savunacağız şimdi? Şöyle hemen bir hepsini aldık. Çok güzel. Şuradan bir Dart Goblin. Şöyle bir prens. Çok güzel. Oha oğlum. Soldaki hançer düşesi ne kadar uzağa vuruyor. Mükemmel ya. Hançer düşesi deyip geçmemek lazım bu arada. Şöyle hemen bir mega şövalye de atalım. Şöyle hemen acımayalım, bir çarpma. Şöyle bir Dart Goblin. Mega şövalye atacak galiba. Atamadı mı? Atamadı. Güzel bir maçtı. İyi oyundu diyelim biz de. E artık dokuzuncu lig oluruz herhalde. Son maçımız mı kaldı? Evet, son bir maçımız daha kaldı. Bakalım ne olacak. Altta da lav tazısı muhteşem bir uçan yarat-, yaratıktır yazıyor. Bilgilendirme mesajı vermiş. Evet kardeşim, biliyorum, biraz önce nasıl bir uçan yaratık olduğunu çok güzel deneyimledim. Şimdi koçbaşıyla başlayabiliriz diyecektim. Agresif havan geldi. Hemen çarpmamı hazır ediyorum. Diyeceğim yok, çarpmalık bir şey yok şu an. Rakibi iyi yakaladık ha. Şöyle hemen bir çete atalım.
Güzel. Şimdi Dart Goblin'i bunu savunabiliriz. Zaten oklarımız da var. Bir şey olmaz yani buradan. Ha, etkinleştirecek şimdi. Aynen. üç, iki, bir. Hoppa. Şöyle bir de çarpma. Güzel vurdu ha. Güzel yük toplamış. Şöyle hemen yarasalar. Hançer düşesi var zaten. Yarasalar oyalarken hançer düşesi alır. Çok fazla hasar yemeyiz. En azından bir iksir de cebimize kalır. Şu an sakinleyeceğim çünkü oklar ve çarpmayla iskelet e, şampiyonuna çok iksir harcadım. E, şu an öncelik rakipten bir hamle bekleyeceğim. İksirimi doldurmam gerekiyor çünkü. Bu arada biraz rahatladım artık. Şu dokuzuncu lige geçme, yani nihai falan görüyoruz ama yani gerçekten çok zorluyor arkadaşlar ya. Ya zorluyordan kastım insan ister istemez bir heyecan yapıyor ya. Ya tabii yeni başladık oyuna. Onun da bir heyecanı var. Havanı durdurduk, en azından iyi oldu bu. Yani sağla sola güzel hasar vurduk da nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi sabahki enerjimden hiç eser yok. Görüyorsunuz değil mi? Videonun ilk on dakikası falan sabah çekmiştim. Şuradan bir goblin çetesi atalım da bunun önüne falan havan mavan atmasın. Oradan bir, bir şeyler harcasın yani. Tamam, oklarını kullandı, güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir oklar harcayalım biz de. Yeteneğini aktif edemedi bu arada. Şuradan bir koçbaşı çarpmaya hazır edelim. Of, yazık oldu havana. Benim içim gitti ya havana. Şöyle bir çarpma. Hiç yani o of, çok güzel. Ne diyeyim artık. Şimdi şöyle bir hamle yapalım. Şöyle bir yarasalar. Şuradan bir koçbaşı atalım. Çok iksir harcadı galiba ya. Çete gelecek. Bir de çarpma atalım. Evet, buradan çevirmesi ne olur? on yedi saniye. Biraz önceki lava destesinde, tazı destesinde neler olduğunu biliyorum. on saniye benim için çok kıymetli. Şuradan bir yarasalar atalım. Şöyle bir parçalayalım. Goblin çetesi atalım. Şuradan bir Dart Goblin atalım. dokuzuncu lig hoş bulduk. Nihai görmemiz dileğiyle. Bakalım bir sonraki videolarda dokuzuncu ligden gelecek. Vallahi ilk on dakikada neler yaşadık siz biliyorsunuz. Nasıl enerjiktim gördünüz. Bu arada yedi yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim. Ee, bütün yorumlarınız için, beğenileriniz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanal ufaktan büyümeye başladı. Gerçekten çok duygusalım bu konuda. Hani biraz böyle konuşsam böyle gözlerim yaşaracak. O derece çok mutluyum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. dokuzuncu ligdeyiz. Dur bir dakika tamama basayım da dokuzuncu ligde miyiz? Ona da böyle çabuktan şey yapmayalım. Evet, dokuzuncu lige geçmişiz.
Zaten yirmi sekiz gün var daha. Bu lig çok uzun, o yüzden biraz ağırdan alıyoruz. dokuzuncu lig bayağı zorlu geçecek bize. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Değil değil. Nasıl, ne diyordun? Nasıl kapanış yapıyorduk biz? Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Let's go!